YTB gibi dağ arkamızda demiştin, yanımızda demiştin. Senin sevincin de sevincimiz, hüznün de hüznümüz, duyguların duygularımız. Şu anda gözlerini kapatsan ne isterdin? Neyin gerçekleşmesini isterdin?
Şu an gözlerimi kapatsaydım ailemi görmek isterdim.
Sana bir sürpriz yapalım mı?
Ne sürprizi?
Hazır mısın? Kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Şu an rüya gibi hissediyorum. Yani hiç aklımın ucundan geçmedi zaten, çok güzel bir sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi yanımda oldunuz yine. Hayatım boyunca hiçbir zaman bu anı unutmayacağım. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem az.